1, 2, 3, 5, 4, 6, 7, 9, 10.
Bana göre güzel İngilizcesi. Acaba Türkçe ne diyor bilemem.
Evde canım sıkılıyor. Zamanı, zamanı.
İşte cesaret, işte feraset, işte fazilet, işte fedakarlık, işte mertlik, işte adam gibi adam.
Nafile bomboş bir görsen halime keşke yaşansa bir mucize çok zor anlasam derdime yok yok düşüyorum dara beri geri verin bana arada bir geliyor da üzerime ama sakladım acının en güzelini sana dünya bir yana sen bir yana sonu boş ama yine yanı çok bana geri gelip hadi yamacıma koş yine sor yine gelip bana sor bulamazsın beni yalnız ara sor Leyla beni bana sor Leyla anılara sor.
Diyen boşa dememiş, yıkık duvara güvenme üstüne uçar, el kızına güvenme ağzına sıçar diye. Aynen de öyle oldu.
Devletim için, milletim için, Türk insanı için. Ulan
Dünya dön dünya yalansın kocaman.
Ananı avradını. Kızım şu çöpe at.
Ne?
Mutluluğun formülü nedir sizce?
Ne mutlu? Ne mutluluğu? Anlamadım ki.
Mutlu olmanın formülü nedir?
Onu benimle karı bilir. Sen ne bileceksin ki?
Ben de onu öğrenmek istiyorum. Yani mutluluk sizce nasıl elde edilir? Veya mutlu olmak için ne yapmak gerekir?
Ses olsun, bir nefes olsun, bir dayanak olsun ister. Sabah kalkarsın yanında eşin. Akşam eve gelirsin kapıyı açar sana eşin. Gece yatarsın yanında eşin. Sabah kalkarsın yanında eşin. Kahvaltı yaparsın yanında eşin. Öğlen yemeği olur, akşam yemeği olur yanında eşin. Gece yatarsın yanında eşin. Hafta sonu yanında eşin. 7-24 yanında eşin. Dersin ki bari tuvalete gideyim orada yoktur. Sürpriz orada da eşin. Orada eşin, burada eşin, şurada eşin. Her gün, 30 yıldır her gün eşin, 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 eşin. Her yerde eşin.
Başlıyoruz. Hazır mısınız?
Hazırız.
1. Kim ailesine daha düşkün? 2. Kim daha dağınık? 3. Kim daha sinirli? 4. Kim daha çok söz dinler? 5. Kim daha çok para harcar? 6. Kim eve daha çok geç gelir? <laughs> 7. En çok seni kim sinirlendirir? <laughs> 8. Kim daha saygısız?
Big, big booty, what you got a big booty? Big, big booty, what you got a big booty? Big, big booty, what you got a big booty? Big, big booty, what you got a big booty?